İsa Aleyhisselam bir dağda dolaşırken nur gibi parlayan bir kayaya rastladı. Etrafında döndü, hayran oldu. Ya İsa tuhibbenu beyne leke acebe min hâdâ. Ey İsa, sana daha acayibini göstereyim ister misin? Buyur ya Rabbi. Kaya yarıldı. Bir zat çıktı. Elinde baston, yanında bir üzüm asması. Dedi benim günlük rızkım budur. Asmadan her gün bir üzüm. Üzüm çok kuvvetli bir şeydir. Bir salkım üzümle adam bir iki gün gider, yaşar. Kalorisi çok. Bir salkım her gün rızkım var. Dedi ne kadar zamandır buradasın? Dedi dört yüz senedir. dört yüz sene kayanın içine ibadet ediyor. Allah'ın ne kayaları var, kayanın içinde ne velileri var. Mağaralarda, kayalarda. Görüyorsun, dağ zannediyorsun. İçinde neler var? İsa Aleyhisselam dedi, ya Rabbi bu kulundan daha büyük bir kulun olabilir mi acaba ya? dört yüz senede ibadet ediyor. İsa Aleyhisselam'ın biliyorsunuz otuz üç yaşında göklere kaldırıldı. dört yüz seneyi duyunca Allah Allah. Biz de öyle yani şimdi. Bakıyoruz yaşlı bir adam falan şaşırıyoruz çok. yüz yaşında, yüz yirmi, biz yüz yirmi yaşına bile şaşırırız şu an, değil mi? Levenne racülen min ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ahir zaman ümmetinden bir adam edrake şehre Şaban, Şaban ayına yetişse, fasalla leylete nısle salatel bera, beraat namazını kılsa, bu yüz rekat rekattır ama birkaç rivayet daha söyleyeceğim size. Yani yüz kılamayanlar için de var birkaç hadis. Beraat niyetiyle beraat namazını kılsa feyefdalu indi min ibadeti abdi hadi arba'amât sene. Bu kulumun dört yüz senelik ibadetinden üstün sayarım. Bu mübarek gecenin namazı. İsa Aleyhisselam de leyteni kuntu min ümmet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Keşke ahir zaman ümmetinden olaydım dedi. Duası kabul oldu mu? İnecek mi? İnecek inşallah. Evet. Hazreti Ali Efendimiz rivayet ediyor. Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki bu namazı otuz sahabeden işittim. Hasan-ı Basri çok sahabe gördü. yüz otuz sahabe gördü. otuz sahabeden işittim bu rivayeti, bu hadis-i şerifi. Bunu da çok inkar edenler vardır. Siz boş verin. İnananlar kazanır. Efendi Hazretlerimiz amel ederdi. Ya Ali, Beraat gecesi kim yüz rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha on kulü Allah okursa, Allah Teala onun o gece istediği bütün muratlarını ihsan eder. Kötü yazdıysa iyi yapar mı? İyilere kaydeder mi? Ya Ali, beni hak gönderen Allah'a yemin olsun. Levh-i Mahfuz'da yazılmıştır ki falanca kötüdür, bedbahtır. Ama Allah bir zaman sonra şu namazı bereketiyle, şu duası bereketiyle onu silecek, sonra saitlere çevirecek. O da ezelde yazılmıştır. Anladın mı şimdi? Sırrına bakın işin. Neye bağlıyor? Yani o namazın, o duanın, o gecenin önemine atfen o kayıt geçiyor oraya. Sebebini yani. Kötü yazıldı da bu neyle bozuldu? Bozulacak varsa aramızda kötü yazılan, bozulacak o inşallah. Bozulsun inşallah. Allah Teala ona yetmiş bin melek gönderir. Sevaplarını yazarlar, günahlarını silerler, derecelerini yükseltirler. yedi yüz yetmiş bin melek Şaşırmadınız. Adin cennetlerinde şehirlerini yaparlar, köşklerini yaparlar, ağaçlarını dikerler, göz görmedik, kulak duymadık. Kimsenin kalbinden geçiremeyeceği mükafatları hazırlarlar. Sayıyor, sayıyor, sayıyor. Bir sene dolmadan ölürse şehit olarak ölecek. Kulü Allah'tan okuduğu her harfe mukabil yetmiş bin huriler, her hurinin hizmetçileri, gılmanlar, vildanlar, genç hizmetçiler. Kur'an-ı Kerim'de tarif ediliyor ya, inci efendim taneleri gibi böyle. Tertemiz, bembeyaz, nur gibi neler neler neler. Allah Teala Hazretleri onun namazını kabul eder. Ön sonra kılacaklarını kabul eder. Ana babası cehennemde bile olsa dua ederse, müşrik olmadıkları sürece ana babasını o gece cehennemden çıkarır, cennete idhal eder. Bak, yalnız kafir olursa kafire dua fayda vermez. Evet. Dünyadan çıkmadan cennetteki makamını görür. Efendim, Allah Teala yirmi dört saatin her birinde ona selam veren yetmiş bin melek yollar. Musafaha ederler. Sura üflenene kadar mezarında onunla dua ederler. Kıyamet günü dostlarla beraber onu haşreder. Evet, günahlarını Mevla yazdırmaz. Kiramen katibine emreder. Aman ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Yüz melek ona gönderir. Bazı rivayetlerde rüyasında, bazı rivayetlerde ruhaniyette, bazı rivayetlerde ölürken otuzu cennetle müjdeler, otuzu cehennemden beraat verir, otuzu yanlışlardan onu korur, muhafaza eder, onu da düşmanlarına, hilelerine karşı hazırlık yapar, onu müdafaa eder. Çok yani bu namaz beraat namazı, bu çok meşhur bir hadis-i şerif. Abdülkadir Geylani, Gunye'de, ben burada yüz altmış üçüncü sayfada sayfalarca zikrettim. Şimdi burada esas mesele, bu namazı kılanlara Allah yetmiş kere o gece tecelli eder. Her bakışıyla da yetmiş muradını ihsan eder. yetmiş kere yetmiş. En azından onu günahlardan azat eder diye Hasan-ı Basri rivayet eder.